Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Luroan tek dozluk göz damlası nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Luroan şeffaf, düşük yoğunluklu polietilen tek kullanımlık flakonlarda kullanıma hazırdır. Berrak ve renksiz steril göz damlasıdır. Luroan, kuru göz hastalığının semptomatik tedavisinde kullanılır. Luroan'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Luroan'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer içeriğindeki etkin madde ya da yardımcı maddelerden herhangi birine karşı aşırı duyarlılığınız varsa Luroan'ı kullanmayınız. Luroan'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Deterjan veya dezenfektan etkisi gösteren diğer göz çözeltileriyle birlikte aynı zamanda kullanmayınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Luroan'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması uygulama yöntemi açısından yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Luroan tek dozluk göz damlasının olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Luroan'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Göz kapağı veya konjüktiva inflamasyonu, kızarıklık, gözyaşı salgısında artış veya yüzeysel alerjik reaksiyonlar, keratit, kaşıntı, yanma. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Luroan tek dozluk göz damlası nasıl kullanılır? Luroan'ı alırken her zaman doktorunuzun talimatlarına kesin olarak uyunuz. Tedavi alınan yanıta bağlı olarak Luroan ile tedavinin süresini hekim tarafından belirlenmelidir. Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça her bir göze günde 6 defa bir damla damlatınız. Bu sizin Luroan'a tam yarar görmenizi sağlar. Uygulama yolu ve metodu ise yalnız oftalmik kullanım içindir. Göze uygulanır. İlacı uygulamadan önce ellerinizi yıkayınız. Tek dozluk kabın kullanım öncesinde hasar görmediğini, açılmadığını kontrol ediniz. İlacı uygularken göz ya da elleriniz dahil başka bir yüzeye kabın ucu ile dokunmayınız. Her bir flakondaki çözelti kullanım için açıldıktan hemen sonra tek göze veya her iki göze uygulanır. Bir flakon açıldıktan sonra sterilite korunamaz. Kullanıldıktan hemen sonra geri kalan kısım atılmalıdır. Kullanım talimatı ise tek dozluk flakon içeren saşeyi açın. Bir flakon ucundan kırın ve çevirin. Kafanızı arkaya yatırın ve alt göz kapağınızı yavaşça aşağı çekerek bir köprü oluşturacak şekilde oluşturun. Hasta gözlere doktorunuzun tarif ettiği gibi bir damla uygulayın. Her flakon her iki göz için yeterli damla içermektedir. Kontaminasyondan korunmak için uygulamadan sonra çözelti artarsa bile kullanılmış flakonu atın. Kullanılmamış flakon saşe ambalajında saklayın. Henüz kullanılmamış flakonlar saşe açıldıktan sonra 10 gün içerisinde kullanılmalıdır. Saşe açıldıktan 10 gün sonra herhangi bir flakon kaldıysa bu flakonlar atılmalı ve yeni bir saşe açılmalıdır. Doktorunuz tarafından reçetelenen göz damlasının kullanılması önemlidir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı pediatrik yaş grubunda Luroan'ın gerçekten ihtiyaç olması halinde ve sıkı tabi kontrol altında kullanılmalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda özel bir doz ayarlaması öngörülmemektedir.
Luroan'ın saklanması. Luroan'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Saşeler açıldıktan sonra içerisinde bulunan flakonlar 10 gün içinde kullanılmalıdır. Bu süre içerisinde ilaç 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklanabilir. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.